Yani bir an dünyanın sonu dedik. Yani çok şükür ki o titremeyi canlı atlatabildik. Yani o titreme tamamladıktan sonra can havliyle kendimizi dışarı attık. Yani Allah kimseye tekrar o günleri yaşatmasın, o geceyi yaşatmasın. Yani düşmanıma bile dilemem o geceyi. Yani akşam biz aşağı indiğimizde sadece biz sıkıntılıydık diye düşündük. Gündüz gün ışıyınca bir baktık ki ortalık feryat figan, daha çok üzüldük. Yani kendi halimizi unutup o enkaz altında kalan arkadaşlara üzüldük. Düzenini kuramayanlar var. Onların halinden anladığımız için onlara da yardımcı olma anlamında elimizden geleni yapıyoruz tekrar. Çok büyük, büyük bir kayıp. Ama milletimize, devletimize bu tür olayı bir daha yaşatmasın.
Önce uyandım deprem olduğunda. Uyandığımda önce anlamadım. Sallanmıyordu çünkü çok. İçeri salona babamın yanına gittim. O zaman bir çok fazla şekilde sallanmaya başladı. Bir süre ayakta kaldım deprem olurken. Ondan sonra babam çök falan deyince çöktüm yere. Durduktan sonra, sallantı durduktan sonra kalktık, hazırlanmaya başladık. Hazırlandıktan sonra tam kapıdan çıkıp aşağı inerken ilk artçı sarsıntı oldu. Buraya geldik. Burada işte ev ayarladık. Buraya geldik. Eşya alırken de dedim ki madem böyle yardım ediyor insanlar, ben de yardım edeyim, bir katkım olsun dedim. İşte ondan sonra da buraya geldim. O gün bugündür buraya geliyorum her gün. Sabahtan akşama kadar buradayım. İnsanlara yardım ediyorum. Bazen kamyonlar geliyor. Kamyonları boşaltıyoruz. Gelenlere yardım ediyoruz. Eşyaları topluyor onlar. Biz de kamyonlarına yüklüyoruz. İyi, insanlara yardım etmek iyi bir his. Yani nasıl ne yaşadıklarını bildiğim için yardım etmesi daha şey oluyor benim için, kolay oluyor. Çünkü ne yaşadıklarını biliyorum, nasıl davranacaklarını bilmiyorlar. Onları da çok etkiledi, psikolojilerini bozdu. Onlara yardım etmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Kendisi depremzede olmasına rağmen biz kendilerine dinlenmesini istememize rağmen ısrarla çalışmak istediler. Burada gönüllü olmak istedi. Sait ve benzeri kardeşlerimiz de bu çalışmalarda görev alıyorlar. Bazı depremzedelerimiz eşyanın ucundan tutuyor. Bazıları biz de yüklemeye gidelim, yıkmaya gidelim diyorlar. Bazılarına eşya veriyoruz. Eve gittikten sonra bunlar fazla diye geri getiriyor. Böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Yani bir tane daha alabilirsiniz dendiğinde yok, ihtiyacı olan alsın, benim ihtiyacım yok diyor. Bunlar da bizi duygulandırıyor. Yani birlik beraberliğin, birbirini düşünmenin de ne kadar üst düzeyde olduğunu burada görmüş oluyoruz.
Çekiyorum.